Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Safranbolu'dayız. Kar yağıyor hafif. Biraz önce videoyu çekmeden önce bir saat falan önce lapa lapa kar yağıyordu. Bir tane kar tanesi şu kadar falandı. Yani öyle diyeyim. Biz buraları böyle harcadık diyeyim. Harcadık buraları. Kar topladık. Burası Safranbolu ve burası Safranbolu. Şöyle göstereyim. Safranbolu'da bir oteldeyiz. Dünya miras sıralamalarındaki bir otel ve bir yer burası. Antik bir yer yani 1000 yıllık 800 yıllık falan. Burada karları falan topladık. Burada fotoğraflar çekildik. Şurada çok iyi bir manzara var. Ve bir tane de rahatlatıcı videomuz var. Rahatlatıcı videonun sonuna geldik. Böyle bir yer burası. Biz şuraları nasıl harcadınız diyeceksiniz. Şu iki yanı. Bu tarafı ayaklarımızla şöyle bir şey yaptık. Böyle kar toplayarak şey yaptık. Böyle kar topladık. Sonra bunları sıkıştırıp falan kar topları yaptık. Sonra benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Dünyanın en büyük kar toplarından birisini yapmak. Ve karşınıza gelecek birazdan. Ve bu. Şöyle bir şey gayet ağır arkadaşlar. <laughs> Kameramana kartopu saldırısı. Neyse, kamerayı bana ver bir baba. Heh, sen taşımaya çalış bir.
İşte böyle bir şey.
Bunu şimdi gözünüzün önünde büyüteceğiz. Gel.
Şurada yuvarlaya yuvarla.
Böyle böyle böyle.
Heh. Yuvarla baba. Aa, kartopu parçalandı. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, buz köftemiz. Buz ekmek yaptım.
Evet, bu şekilde böyle yuvarlayarak büyütebiliyorsunuz kartopunu.
Evet.
Sıkıştırarak. Tamam, hadi götürelim.
Dur ben yuvarlayayım mı?
Olur. Hı.
Tut sen. Arkadaşlar şuraya da yuvarlayacağım. Buradan hemen geçireceğim ki şu güzel bölgeye ulaşabileyim. Çünkü burada yaprak topluyor. Ah. Ah. Gördüğünüz gibi bayağı bir yaprak topladı şuradan. Şunlar bayağı. Evde balkonunuz falan varsa ve kar yağıyorsa olduğunuz yerde karlar temiz bir şekilde balkonunuza böyle birikebilir. Burası tahta bir yer. Burası tahta bir yer, o yüzden yerde de biraz su var burada. Erimiş herhalde karlar. O yüzden böyle biraz grileşiyor. Cuk diye oturdu vallahi. Böyle büyütebilirsiniz arkadaşlar. Böyle karları ister alıp kopan parçaları yerine takabilirsiniz. Ya da hiç kopan parça olmadıysa şey de yapabilirsiniz. Yuvarlamaya devam edebilirsiniz. Bizim şeyimiz bayağı koptu. O yüzden böyle tamir ediyoruz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.